Selamlar, bugün sizle beraber yeni set RGX deneyeceğiz. Şöyle ki ben bu seti 3 gün önce falan aldım ama video çekmeye hiç vaktim olmadı. Zaten oynamaya da vaktim olmadı son zamanlarda. O yüzden hem aim'im kötü hem de size birazcık geç düşecek bu video. Neyse artık en azından videosunu çekiyorum diyelim. Şimdi yalan olmasın, ben bu seti daha önce gördüğüm ve oynadığım için az çok biliyorum nasıl göründüğünü ama siz eğer ilk defa görüyorsanız çok beğenmiş olabilirsiniz. Çünkü ben de çok <laughs> beğendim. Siz beğendiniz mi arkadaşlar? Onun da bilgisini alayım hemen.
Bence çok güzel. 10 numara.
Cidden muazzam set.
Ayrıca bakın 1, 2, 3 kere Y basınca RGB'ye dönüyor renkleri. Bunda rengini... Aa! Başlasaydım ama ben de bir vurs.
Ateş edemeden öldüm mü ama?
Evet. Şimdi size birazcık RGB bıçağın renklerini göstereceğim. En güzel zaten bence mor. Bakın şimdi. Bak bak bu sol tık. Bak bu sol tık. Düz vuruş. Şu sağ tık. Bak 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 bak. Hareketlere bak. Görüyor musunuz? Çok iyi.
Elimde nedir kendi kendine konuşuyor ya.
Oha ya.
Oy.
Ya. One tap. Oh my.
Oy.
Ya bu kadar basit olmazsa bir dahakine sevinirim arkadaşlar.
Havalara bak.
<laughs>
<laughs>
Oy! Oy oy oy. Okula vuruşu. Gerçi kimse öyle değil de. Keşke görseydiniz ya. O vuruşu görmek bile büyük şeref yani. Öyle diyeyim, siz anlayın.
Bombayı kur.
Rengi ne renk istersiniz arkadaşlar? Gerçi bu canlı yayın olmadığı için <laughs> tepki veremiyorsunuz ama.
<laughs> Ben okudum yorumları.
<laughs>
Siyah istiyorlar.
<laughs> Tamam. Ama siyah şey yok.
Aradan al.
Bu ışığını diyorum. Mor olsun hadi.
Ha.
Bence mor istiyorsunuz.
Peki izleyicilerin en sevdiği renk hangisiymiş?
Uf, çok iyi vuruyorum ya.
Oy.
Sormadım. O zaman soralım şimdi.
Sor.
Dur.
Ya Jet Smoke.
No scope, no scope. Ama HS değil ama olsun, no scope sonuçta. O zaman arkadaşlar en sevdiğiniz renk ne? <laughs> Hiç bal oluyor.
<laughs> Aklı gitti.
<laughs> Keşke bıçak atsaydım. <laughs> Şimdi o zaman size birazcık şerif şov mu yapsam? Ya dur. Hem Outlaw bir de şerif alın bana. Bak şimdi.
Ay, YouTuber olmak ne kadar enteresanmış lan.
Şerif'in...
Kendi kendine konuşuyorum.
<laughs> Ben de genelde erkeklere yürüdüğüm için çok alışık değilim kendi kendime.
<laughs> Vay vay.
<laughs> Bayağı kodumları.
<laughs>
Yiğit bana öyle bir şov yap ki video kendi vuruşum diye koymak isteyeyim. Öyle bir şov olsun.
Sayda açarsınız long bakıyorum ve
Oha.
<laughs>
Jet iyi oynuyor.
Kim o?
Ben kötü.
Jet mi? Gel.
Jet.
Jet solda. Sol köşe var ya.
One shot one kill, one shot one kill.
Oy çok kalabalık.
Oo demiştim.
Sayemde farkında mısın bilmiyorum ama.
Bak ben sen görüş sağladığın için eğlendim burada zaten.
Ben de vurdum bir tane, sen 50 vurup öldüremezdin yoksa.
Bak ben HS attım.
Okey zaten bakarsın ona kayıtta. Şu an VAR'a gidelim.
Gittik gittik baktım. <laughs> Öldüğüm için baktım.
<laughs>
Oha.
Adam random vurdu beni. 1 vs 5. Oh be, HS'ydi bu arada var ya.
Nasıl tutmadı o mesela? Peki benim harbiden VAR'a gidelim.
VAR'a gidelim, neresine gitmiş olabilir?
Video yardımcı hakem uygulaması devrede. Evet, verdi, verdi.
Hadi ben sana şey çok merak ediyorum. Hayır. Oy.
Adam adam. Lan can kalmadı.
Nice.
Oy.
Dur bırak. Ananı ya. Onu da vursam çok güzel olmaz mıydı?
Combative Tactics.
Yok yok.
Ne dedi lan bu? Kombatik taktik ne demek o?
Ben senden
<laughs>
<laughs>
gördüm taktiği yaptım, combat taktiği dedi. Sen combat'ta mı çaldın bu taktiği?
Hangi taktiği?
Hah.
Kapının üzerine çıkmayı.
Yo. Elimden çaldım. Bu sefer A'ya gelenin şansı yok. Dostum yaşamaz, hasmım... Ay.
Ya C gelecek ya ilk de biz de
Neydi o? Hasmım yaşamaz, dostum. Ne olmaz?
bilmiyorum. Dostum olmaz hasmım yaşamaz işte o.
Dostum.
Öyle bir söyledin ki ama.
Ha evet, dostum olmaz, hasmım yaşamaz.
Gel Yiğit, şu deli solluyor bunu.
Ya bu arada her HS attığımda işte vermemem lazım ya. Biraz daha normalleştirmem lazım benim şu vuruşları.
Hep atıyormuş gibi davranman lazım.
Evet. <clears throat> Arkadaşlar izleyin. FF. <laughs> Lütfen güzel bir map gelsin ki böyle canım izleyicilerimin gözleri şenlensin. Aha ya bak, bak. Ne kadar temiz kalpliyim. Ne kadar temiz kalpliyim, gelen map'e bak. Oyunun en güzel map'i geldi. O zaman oynanışımla da şenlensin gözlerini diye şuraya bir
Selam.
Selam aleyküm.
kitleyeyim. Evet, ikinci oyuna geçtik bakalım. Bu elde size müthiş şovlar yapmayı planlıyorum.
C boş al.
Ay buna.
Özür dilerim.
<laughs>
Ama baksanıza uyumu kesin. Bak.
Siz şimdi bu spike attınız.
Allah.
Ne yapıyorsun abi? <laughs> Ne istiyorsun?
Bıçağım üzerine deniyorum. Aa gel gel, çok güzel bir tahta buldum. Geç buraya, arkandan buraya yaslan. Ben bıçağı göstereceğim.
Hadi set açıyorum senin için say.
Bak.
Çok güzel bir tahta buldum ne demek.
Arkandan. Git beni kaldır oynayayım.
Nerede oğlum bu?
Ama dümdüz kaldırma. Duvar falan da öldürürler beni. Hayır dümdüz kaldırma.
Beni kaldırır mısın? Beni.
Neredesin oğlum?
Ben solundayım işte.
Arkandayım.
Beni yamacını.
Oğlum siz neredesiniz?
O değil, o değil.
Lan Reyna'yım, solundayım.
Hani
Buradayım bak burada.
<laughs>
A**ına koyayım ya. Ben de lan ceset şeyleri değişmiş.
Ya senin ben... <laughs> Oha, bu arada bir şey değil mi bak? Şu an siz görmüyorsunuz da videodan görürsünüz. Şu an mesela bu bıçağı beyaz halde çevirirken sanki Kronomi'nin çevirişine benziyor gibi. İki skin birden almış oldum yani mesela bunu şey yaparak. Şekil operatörlü eleman. Büyüğün geldi. Ha?
Anı arka gel ya.
Ne dedim büyüğün geldi diye. Dedik yani dedik.
Amına adamın sana kitleniş.
<laughs> Güzel.
Sıkıştım burada.
<laughs>
Aman.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ya. Niye bırakıyorsun? Devam etsene, bir tane daha vursan ne olacak sanki?
Ne bileyim lan, öldü sandım ben onu ya.
Aha aha aha.
<laughs> Çık şuradan.
Sus sus.
Ver oradan ha.
Aa.
Ha buradalar.
Bak yine hepsi sarı. Hep uyumlu yapıyorum arkadaşlar. Farkında mısınız bilmem. Aa onu ananı.
Ya gel amını siktimin çocuğu ya.
<laughs> Lan şerefsize bak ya.
<laughs> Belki.
<laughs>
Hiç sağın geliyor. Biliyorum. Oh.
Bana ya ultideyken.
Hadi. Oh my. Bir can.
Es. Buraya girmeyecekler değil mi?
Yiğit aşağıdayım.
Ananı sikim can kalmadı.